Öyleyse vlogumuz başlasın. Kaskımı ver, kaskımı. Evet. Yine ne yapıyorsunuz ya? Bu vlog neysiz olmazdı? Tabii ki de yemeksiz. Bizden geçti.
Gerçekten ben de çok merak ediyorum. İnşallah iyi bir şey yaparlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu sıralar mental olarak kendimi iyi hissetmediğim bu süreçte bu vlog iyi gelecek gibi. Çünkü sizin karşınıza hep enerjisi yüksek bir Muzaffer olsun istiyorum. Bugün de iyiyim, kendimi toparladım. Dedim neden bir vlog çekmeyeyim? Böyle bir anda başlatasım geldi ve başlattım. Yarın hastaneye gidiyoruz. Ve ben de benimle birlikte olmanızı istedim. Hastane vloglarının bir ana nedeni de aslında hastanede ben sıkılıyorum beklerken sizinle çok güzel vakit geçiriyor oluyoruz. Öyleyse vlogumuz başlasın. Bu hayatta beni mutlu eden en büyük şeylerden bir tanesini söylüyorum size. Hazır mısınız? Banyo almak. O kadar memnuniyetli bir şey ki. İlk toniğimizi sıkalım böyle. Benim şuramda bakın göstereceğim. Şu alnımın köşesinde eşek kadar sivilce vardı. Çok kısa bir sürede geçti ve su bazlı olduğu için görme engelim olmasına rağmen göz çevreme de uygulayabilirim. Hiçbir zararı yok. İkinci ürünümüz de çok doğal bir krem. Vazelin. Yarın gideceğiz hastaneye ama ben dedim ki bir gün önceden niye vlog başlatmayayım yani. Siz yabancı değilseniz. Birkaç gündür asla vücuduma su değmiyor. Çünkü o kadar iyi değilim ki alt üst durumda. Neyse. İyiyiz. Vlogta bütün gün iyiyiz diyebilirim. Çünkü iyiyiz. Şöyle dairesel hareketlerle. Kaskımı ver, kaskımı. Evet. Bizim bakımlar finito. Kapağı kapatamam.
Ben hasta olsaydım.
Karpuz harika bu arada.
Kızım çok ağır hasta abi. Keşke ona gelen bana gelseydi. Vah vah. Dediğim böyle yapılır. Hadi canım.
Yine ne yapıyorsunuz ya? Sabahın köründe yüksek bir enerjiyle uyandım. Şimdi operasyona gideceğiz ama öncesinde bir kahvaltı edelim dedik. Öyle yola koyduk. Bu vlog neysiz olmazdı? Tabii ki de yemeksiz. Kahvaltı günlerin önemli öğünü falan diyormuşum. Orada güneş gözlüğümü takmam iyi oldu. Güneş tepede ve açıklık alandayım şu anda. Feci yani güneş. Şu an bu yediğimiz Adana böreği ama değişik güzel bir börek. Bizden geçti.
Öncelikle kapalı alanda göz kırmızı kuralları. Bugün PRP gibi olacak ama ekstrası şöyle bir şey. Hücre ilave edilecek böyle bir enjeksiyon. Sonra da inşallah hayrını görürüm. Baba sen ne düşünüyorsun? Duygularını tercümanı.
Gerçekten ben de çok merak ediyorum. İnşallah iyi bir şey yaparlar, ederler.
Ama doktor diyor ki senin görme seviyene göre çok doğru düzgün ilerliyor diyor.
Doktor inşallah
Yani biz bu kadar beklemiyorduk diyor.
Bu bizim için iyi bir şans, iyi bir güvence. Dualarınızdan Muzaffer'in sonucunu bekleyeceğiz.
Ben demin kan tahlili oldum. Hatta 15 dakika falan geçti. Şöyle bandı çıkarttım. Ay bir bebiş ağlıyor. Şimdi arkadaşlar operasyonumu oldum. Gözüme hücre ilave edildi. Bu enjeksiyonda sanki böyle şırıngayla işlem yapılmış gibi. Ailem yanımda değildi. Hani aile hassasiyeti olur gibisinden bu tür işlemlerde ailem yanımda olmuyor. İnşallah hayrını görürüm. Bugün doktor istirahat verdi işte. Birkaç ilacım yenilendi vesaire. Bu şekilde birazdan yine hastaneden çıkış yapılacak. Doktor bana sağlıklı beslen dedikten sonra ben şunu bir açayım. Bu arada vlog bunları yemek yiyeceğim. Bir üstlerinde yere bakmayın yeni. Sonra ayçiçeği koyayım. Sakızı koydum galiba. Patlayan lezzeti koyayım. Sakızı koydun mu?
Burada daha bak, iri granüller var.
Normal sakızı böyle alıyorum. Benim operatör. Hiç yemek yememiş gibi.